Ekranların fenomen yarışması MasterChef tüm hızıyla devam ederken Somer Sivrioğlu sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Somer Şef kanser mi? Ne kanseri? Peki yarışmadan ayrılacak mı? Türkiye'nin en uzun soluklu yarışma programları arasında yer alan MasterChef tüm hızıyla devam ederken Somer Şef tarafından yapılan açıklama büyük üzüntüye neden oldu. Yarışmada kendine has tarzı ile dikkat çeken ve sevilen Somer Sivrioğlu kanser hastalığına yakalandığını açıkladı. Yarışmadan önce Avustralya'da yaşayan Sivrioğlu'nun açıklamaları takipçilerini üzerken sağlık durumu da belli oldu. Somer Sivrioğlu kanser mi? Peki ne kanseri? Posta gazetesine açıklamalarda bulunan Somer Sivrioğlu güneşten korunmanın önemine değinerek herkesin bu konuda dikkatli olmalarını istedi. Bu konuda dikkat çeken Sivrioğlu on yıl önce cilt kanserine yakalandığını açıkladı. Somer Sivrioğlu açıklamalarında cilt kanseri ciddi bir sorun. Ben bunu geçirdim. Avustralya'da yaşarken on yıl önce kafamda ciddi bir yarık vardır. Çok ucuz atlattık, kana karışmadı diyerek hastalığı atlattığını duyurdu. on sene önce cilt kanseri olduğunu belirten Somer Şef hastalığı atlattığını duyurdu. elli üç yaşında olan Somer Şef'in şu anda sağlık durumunun iyi olduğu ve yarışmada şefliğe devam edeceği ifade edildi. Haberi ilk duyan takipçileri üzülse de sağlık haberinin ardından derin bir nefes aldı.